Kurtlardan uzun bir süre kaçıp yolcunun çoğu süresinde saklanan Yağmur en sonunda bir düzine kurt sürüsüne rastlıyor.
Olamaz. Ölmek istemiyorum. Buradan kurtulmalıyım. Büyücüm yardım et bana, bir portal aç ne olursun. Merak etme Yağmur. Arkana bak. Açtım. Sanırım portaldan geçtim arkadaşlar. Beni buraya yönlendirdim. Evet, yanlış kızı öpersen ölürsün öleceğiz şimdi Darkcurse isim. Arkadaşlar görmüşsünüz bütün hepsi karşımdan. Öncelikle yarışmaya hoş geldin. Kurallardan bahsedeceğim. Biliyorsun kurt adam ısırığına sahip oldun. Eğer 24 saat içinde bu yarışmayı tamamlamazsan bildiğin bir kurt adama dönüşeceksin. Yani gerçekten bir kurt adam olacaksın. Eğer kurt adam olmak istemiyorsan aramızdan birini öpmen ama doğru kişiyi seçmen yeterli. Bunu yaptığın sırada yarışmada ölebilirsin ya da yaralanabilirsin, anladın mı? Orada görmüş olduğun lavlar var. Ondan sonra burada spike, yani görmüş olduğun buz parçalarım. En sağda ise görmüş olduğun yer altına inen, yani ta boşluğa atılan bir çukur. Ondan sonra ise burada kar canavarı var. Ama tabii ki de iyi yönden bakman lazım. Yarışmayı tamamlayabilirsen orada 120 bin dolar değerinde altın. Ondan sonra ise bir tane pick-up, bir tane Lamborghini, spor araba, yarış arabası ve bir tane de Mercedes araba. Arkadaşlar sizce bu yarışmaya katılayım mı? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Bakalım arkadaşlar, gerçekten çok heyecanlıyım. Elimdeki öpücüğüm kime vereceğimi bilmiyorum. Eğer arkadaşlar yanlış, tehlikeli birine verirsem aranızdan kaç kişi doğru acaba? Aramızdan sadece 4 kişi doğru. 4 kişi doğru. Tamam. İlk başta arkadaşlar öpmek isteyen kızla birlikte başlamak istiyorum. Çünkü seni tanıyorum senin. Evet merhaba. Uzun süre oldu Yağmur birlikte olmayalım. Eskiden takım arkadaşıydık. En güzel tuzaklar kurardık. Onu gerçekten çok sinir ederdik. Evet seni gerçekten çok özledim. O yüzden sana güveniyorum. Elimdeki öpücüğün bir tanesini seni birlikte paylaşmak istiyorum. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar kandırmak çok kolay. Aynen öyle. Ben bir şey mi dedin ona? Hayır bir şey demedim. Beni öpmek istiyor musun? Evet tamam, şansımı sende kurtaracağım. Umarım arkadaşlar kurtulamamamı engelleyebilecek öpücük sende vardır. Bakalım arkadaşlar. <laughs> Beni kandırdın. Evet seni kandırdım. Çok da kolay oldum. <laughs> Olamaz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Buradan bir tane arkadaşlar tuzağı sanırım seçmem lazım. Tamamdır. İlk başta lav tuzağını kullanacağım. Çünkü kar canavarından çok korkuyorum. Boşluğa düşmek de istemiyorum. Oradaki buz parçaları arkadaşlar ayakkabıları yımırtabilir. Çünkü kıyafetlerimi yeni aldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Tam bir prenses gibi giyindim. Tamam Yağmur. Bak Yağmur, bunu gerçekten hak ettin. Şimdi o lava atlayacaksın. Çünkü böyle bir şey yaparak cesurluk göstergesinde bulunacaksın. Her neyse şu öpücükleri bu tarafa yerleştirmem lazım. Ondan sonra geriye geliyorum ve atladım. Lava düşmek gerçekten çok canımı acıttım. Tekrar geri geldim. Sen şimdi yarışmadan ayrılıyorsun. Baksana kız fakir. Bu kızı kandırmak gerçekten çok kolay. Nasıl kolaymış? Duygu sömürüsü yaparak tabii ki de. Baksana her şeyi ağlıyorum. Ondan sonra duygusal. O benim arkadaşım. Onu kandıramam. Ben gerçek bir öpücük vereceğim. Onu lavaya da ölüme terk etmeyeceğim. Ama sen Miray, sen gerçek değilsin. Sen bir hainsin.
Hayır, sensin hain. Hainsin diyorum. Sus artık, kapa çeneni. Ne kişisel bir soru soracağım. Eğer doğru bilirseniz o kişiye soruyu soracağım. Tamam, sor bakalım, ben bileceğim. Hayır, ben bileceğim. Ben seni gerçekten çok iyi tanıyorum Yağmur. Çünkü ben senin en iyi arkadaşınım. İyi arkadaşım mısın? Ben senin gerçekten kim olduğunu bilmiyorum. Hatta burada neden olduğunu bile bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, burada bir de kız fakirim. Ondan sonra burada Miray diye biri var. Minecraft panelinden. Onu tanıyorum. Ve arkadaşlar şurada görmüşsünüz gibi Alex var arkadaşlar. O da Selin'in arkadaşım. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki Selin daha demin bana ihanet ettim. Maalesef arkadaşlar güzel bir şekilde yarışmayı tamamlayamadım. Tuzağa gittim. Ben ilk evliliğini yaptığımda kaç yaşındaydım? Söylemek isteyen var mı? Ben söylemek istiyorum. Ben kız fakir ben. Söyle bakalım kız fakir, kaç yaşındaydım? 19 yaşındaydın. Seni gerçekten tanıyorum Yağmur. Evet, gerçekten tanıyorsun. O yüzden şimdi öpücüğümü seninle kullanacağım. Çünkü sana güveniyorum. Büyük ihtimalle gerçek hayatta da beni tanıyorsun. Olur. <laughs> Ah, bir şey olmadı. Sen gerçekten benim yakın arkadaşımmışsın. Evet, söylemiştim sana. Vay be. Arkadaşlar şu ödüllere bakın. Sanırım bu ödülleri kazanmaya adım adım yaklaşıyorum. Olamaz, arabalar da gerçekten çok güzel. Tamamdır. Bir kişi daha eksildi arkadaşlar. Ölmeyeceğim, tuzağa düşmeyeceğim. Ay, eğer onu kandırırsak, yalan atarsak, ondan sonra biz onu şüpheli duruma düşürürsek gerçekten çok kötü olur. Bu sefer tuzakları biz atlamak zorunda kalırız. Ne yapacağız? Aklın planın var mı Zeynep? Vallahi biliyor musun Binsüm? Asla ve asla planım olmadı aklımda. Ben bir vampirim. Onu ısırabilirim böyle bir durumda. Salak mısın? Böyle bir şey yaparsan ortalıkta kargaşa çıkabilir. Tamam, doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, şu anda bir matematik sorusu soracağım. Eğer bunu bilirseniz bakalım arkadaşlar onu cevaplamaya hak kazanacaksınız. 30 artı 7. 37, 37, 37. Evet, doğru bildin. Gel bakalım buraya. Bengi, kandır onu, yapabilirsin. Yapacağım, merak etme. İsmin ne bakalım senin? İsmim Bengi. <laughs> Bana Bengisu diyebilirsin. Bengisu, güzel. Seni birlikte tanıştığıma memnun oldum. Soruyu bildin. Arkadaşlar tipi de o kadar çok güzel gözüküyor ki. Sanırım arkadaşlar masum birisine benziyorum. Sizce arkadaşlar bu öpücüğü onda kullanayım mı? Bakalım arkadaşlar, dediği gibi 4 kişi. 4 kişiyi bulabilecek miyim? Gerçekten çok korkuyorum. Eğer arkadaşlar yanlış bulursam elimdeki görmüşüz bir şey eksilmeye devam edecek. Neyse arkadaşlar, bunu da öpücüğümü kullanmak istemiyorum. Git lava atla. Ne? Lava mı atlayayım? Evet, lava atla. Ama sen bir masum insanı öldürürsün şu anda. Ben masumum ve ben seni iyileştirebilirim. Sen masum musun? Masum olsan böyle bir şey söylemezsin bir kere. Yarışmanın amacı kendini belli etmemen. <laughs> Hadi bakalım atla lava. Of! Oradan çekeyim, işini bitireceğim. Sana yeminim olsun. Bütün aileni bulacağım. Bütün ailem mi? Ailem diye bir şey kalmadım. Artık hayatım boyunca tek başıma olacağım. <laughs> Git şuradan hadi. Sen ölmeme izin vermem. Ne olursun. Sana istediğin kadar elmas verebilirim. Hayır, elmasta hiçbir zaman gözüm olmadım. Parada gözüm olmaz benim. Bir an önce git. Hatta lava atlamanı istemiyorum. Oradaki buzları atlamanı istiyorum. Tamam, sen nasıl istersen. Of, geri döneceğim, merak etme. He, geri dönecekmiş. Bakalım arkadaşlar atlayacak mı? Sağ tarafta, orası değil. Tamam ben buldum işte. Atlayacağım buraya. Son kararım mı? Evet, son kararım. Aa, hayır, hayır, aa, hayır. Aa, çok acıyor, çok acıyor. Acıyor, acıyor, acıyor. Günüm tatlı kız. Bunu yapmak zorundaydım.
Ruhuna el Fatiha. Yağmur sanırım birazcık yarışmayı hızlandırman lazım. Arkamda bildiğim bir tane kuyruk çıktım. Ne kuyruk mu? Ama şuna bakın arkadaşlar. Tam olarak arkamda bir tane kuyruk çıktım. <laughs> Daha önce böyle bir şey olmamıştım. Bir dakika kuyruğumla şöyle boylamak istiyorum. <laughs> Çok komik bir his. Of ama arkadaşlar komik bir şaka almamız lazım bunun. Görmüşsünüz bir sabah oldum. Arkadaşlar bir dakika geceye kadar dolunay çıkacak. Son günüm. Bakalım şimdi kimde kullanacağım. Hangisini kullansam? Kırmızırım gel bakalım buraya. Tamam geliyorum bakalım. İsmin ne bakalım senin? Benim ismim mi? Benim ismim Örümcek Kız. Örümcek Kızsın. Evet kendim yani bir hemşireyim. Arkadaşlar şimdi benim söylediklerimi iyi dinleyin. Bu kızı kandırmaya çalışmayın. Ben iyi birisiyim ve bir insan kılığındayım. İnsan yani vücudunda bir örümcek kız olarak yaşamaktayım. Örümcek kız olarak yaşamaktasın. Belli zaten kıpkırmızı saçların. Evet Ferit ile birlikte sevgiliyim. Oo tamam sana o zaman güveniyorum. Umarım bir şey olmaz, umarım bir şey olmaz, umarım bir şey olmaz. Heh, başardı sanırım. Beni seçerek doğru bir seçim yaptın. Sırada iki tane kaldım. Haydi bir sonraki dolunaya kadar bunu tamamlamışsın Yağmur. Anlayacağım arkadaşlar merak etmeyin. İnşallah. Tekrar tekrar öpmek istiyorum vallahi. Arkadaşlar bu ödüllerin hepsi benim olacak ya. Şunlara bakın. Bildiğiniz arkadaşlar mücevherler parlıyor. Ondan sonra çok güzel bir parlama sesi çıkıyor. Arkadaşlar ben Betül. Şimdi izleyin. Bir adım öne çıkacağım. Birazcık arkadaşlar hiperaktif davranacağım ama bu beni kesinlikle masum gösterecek. Evet arkadaşlar burada görmüşsünüz bu kumsal kıyafetiyle gelen iki tane şahıs var. Onlardan hangisini seçsem? Onları bırak. Ben de bana kumsal kıyafetiyle gelen. Beni seçebilirsin. Ben çocuklarla oynamayı, ondan sonra ders yapmayı çok severim. Ayrıca ben bir öğretmenim. Öğretmensin demek ki. Öğretmen mesleği yapanlar arkadaşlar sanırım güvenebilirim, tek gözüm kapalı. Tamam gel bakalım buraya. Gerçekten bir öğretmenin ayağına mı çağıracaksın? Sen gel buraya asıl. Terbiyesiz. Arkadaşlar tıpkı bir öğretmen gibi konuştum. Tamam şansımı sende kullanacağım. İlk defa arkadaşlar bakalım böyle birisiyle konuştuysam büyük ihtimalle masumdur. Ama bir dakika trollemeye çalışmıyordur değil mi? Kandırmıyordur. Yok ya. Tamam güveneceğim sana. Bana bak şimdi öpücüğümü sende kullanıyorum. Hazır mısın? Hazırım. Hadi bakalım. Allah, olamaz, kandırdın beni. <laughs> Kandırdım tabii ki de. Olamaz arkadaşlar. Ay ay ay. Zehir hala devam ediyor. Tamam boşluğa mı atlasam kar canavarını mı seçsem? Arkadaşlar sanırım kar canavarını seçmek zorunda kalacağım. Şuna bakın etraf karlı. Ve arkadaşlar kardan adamın arkadaşı da oradan. Ve bir tane de kar canavarı var. İğrenç gözüküyor arkadaşlar ve gerçekten çok korkunç. Burada ne var? Bir tane kar küresi var.
Yapacağım büyük hamle sonunda tamamlanmadı. Senin eski kocan bütün her şeyimi elimden aldı. Ordu kuracaktım. Dünyayı hükmedecektim. Ama siz ailecek her bütün planımı bozdunuz. Şimdi sen buraya geldiğinde ben de seni öldüreceğim. <laughs> Her zaman görmüş öyle bir karma geri gelir değil mi?
Karma mı Mı dedin sen? Beni öldürecek misin? Olamaz arkadaşlar. Tamam. Bir an önce yapamam bunu. Acımasız olsun kardan adam. Atlıyorum bakalım arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Ayak sesleri bu kardan adam birazcık gerçekten durumu çok abarttım. Kıza baksana. Bildiğim buzun içine hapsettim. Burada 2 saat ölmesini mi bekleyeceğiz bunun? Evet. Gerçekten çok acımasızca bir hareket. Kardan canavarım. Seni gerçekten çok fena kınıyorum. Çok kötü birisin. Bunların biraz yardımdan yağmura karşı sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. İyi ki yanımda alev silahını getirmişim, ne olur ne olmaz. Alev silahım mı? Evet, alev silahım. Yeni bir teknoloji, böyle bir şey görmemişsindir 21. yüzyılda. Merak etme Yağmur. Şimdi seni buradan çıkartıyorum. Buzları eritiyorum. Şöyle. Haydi. Hadi bitiyor. Ve bitti. Bitti, az kaldı. Az kaldı, o da bitti. <gasps> Nefes almak gibi güzel bir şey yokmuş arkadaşlar. Tamamdır. İki öpücüğümü kutluyorum. O yüzden arkadaşlar tamam, bir şey olmadım. Geç bakalım buraya. Son bir kişi kaldı. Benim iyi birisi olduğumu nereden anladı ki acaba? Büyük ihtimalle Alex'in sevgilisi olduğum için. Biliyorsunuz arkadaşlar, Minecraft'ta bir tane Alex var. O da turuncu saçtım. Benim gibi tıpkı. Evet, sanırım arkadaşlar 5 kişi kaldım. Dananın kuyruğunu koptuğu yere geldik gerçekten de. Lan kulaklarıma değişik bir şey oluyor. Aa, kulaklarım çıkıyor. Oha, yok artık. Benimle birlikte büyük ihtimalle dalga geçiyor olmalısınız. Bir dakikam, değişik sesler diyorum. Su akıntılarım. Ondan sonra bir tane karınca sesi. Her şeyin üstünden geçtim. Bir tane zombi sesini bile duyabiliyorum uzaktan. Olamaz. Sanırım gün batımı oluyorum. Hem de zombiler çıkmaya başlıyorum. Başım gerçekten büyük beladan. Gün batımından önce halletmeliyim bunu. Arkadaşlar öpücüğü 1 numarada mı? Yoksa 2 numara mı? 3 numara mı? 4 numara mı? 5 numara mı? Miray'da mı arkadaşlar? Yoksa görmüşler bikinili kızda mı? Arkadaki arkadaşlar kumsaldaki kızda mı? Yoksa sen neydin? Ben bir vampirim. Vampirsin. <gasps> Sen gerçekten vampirsin. Ben kurt adam olursam sanırım seninle birlikte düşman olacağım. O yüzden her şeye hazırlıklı olman lazım. <laughs> Oluruz oluruz, merak etme. Sen benim dişlerimi görüyor musun? Ay! Görüyorum tabii ki de. Ama seni seçmeyeceğim. Büyük ihtimalle beni öldüreceksin. Buradaki yani tuzağa çekeceksin. O yüzden arkadaşlar görmüşsünüz vampir kızı eledim. Ondan sonra arkadaşlar şuradaki kızı da eleyeceğim. Buradaki kız da gözüme birazcık arkadaşlar şey oldum. Tamam. Buradaki kız bunu seçemem. Çünkü arkadaşlar sanırım beni kandıracak gibi bir tipi var. Benimle birlikte ilk başta dalga geçtim geldim. Burada Miray var arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu kızı seçeceğim ya da Miray'ı seçeceğim. Sizce hangisini seçeyim? Miray'ı mı? Yoksa arkadaşlar bu görmüşsünüz bir mor bikinili kızı mı? Bence Miray'dan yana şansını kullanma. O gerçekten kötü birisine benziyor. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Diğer kız çok tatlı birisine benziyor. Miray sanırım ikimizin yolu da görmüş gibi sona gözüktüm. Seni bir daha görmeyeceğim gibi gözüküyor. Bana bak Alex kız. Buradan eğer bir çıkarsam Yağmur beni seçersen senin işin o zaman bitirecek. Seni de öldüreceğim bu yarışmaya katılırsan. Aa, bir dakika. İtiraf ettin. Ne? İtiraf mı ettin? Evet, itiraf ettin. Eğer yarışmaya katılırsa onu da öldüreceğini söyledin. Olamaz. Hay aksi, ağzımdan kaçırdım. Dediğim her şeyi geri alıyorum. Alamazsın maalesef. Üzgünüm.
Gel bakalım. Evet arkadaşlar, 4 tane karakteri buldum görmüşsünüz gibi. Sanırım yarışmayı kazandım. Diğer arkadaşlar haydi bakalım. Herkes birer tane kendine tuzak bulsun ve atlasın. Of olamaz. Bizi affet. Ne olur bizi affet. Ne olur bizi affet. Ne olursun bizi affet. Maalesef affetmeyeceğim. Üzgünüm. Ben bunu yapmak zorundayım. Direkt gidiyorum, buraya atlıyorum. Benden sana emanet. Anneme bunları teslim et. Hayır. Ben de sanırım buraya atlayacağım. Tamam. Ben de buraya atlayacağım. Burada arkadaşlar çok acıtıyor canımım. Olamaz. Sanırım ben de gidip bir boşluğa atmalıyım. Dur, buradan çıkmalıyım. Diğer tarafa atlayacağım. Lava atlayacağım. Bana emanet olarak arkadaşlar sanırım annesinin yüzünüm. Ondan sonra bir tane not bıraktım. Ona sanırım onu ulaştırmam lazım. Yarışmayı kazandım. Görmüşsünüz, göz renklerim değişmedi. Ama arkadaşlar bu kulakları sanırım bir şekilde halletmem lazım. Ve kuyruğu da aynı şekilde. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktım. Bir tane Lamborghini arabam. Ondan sonra bir tane görmüşsünüz 4x4 pickup. Ondan sonra ise arkadaşlar burada da hazinelerim var 120 dolar değerinde. Şimdi pick-up'a bineceğim. Ondan sonra arabayı çalıştıracağım. Güzel bir şekilde buradan ayrılacağım. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar dediğim gibi solda ve sağda çıkan videoyu tıklamayı unutmayın. Allah, birazcık düzgün kullanmam lazım. Ay! Demek ki arkadaşlar kadınlara ehliyet verilmez sözü birazcık doğruymuş.